Gözünü seveyim, elli lira para verdim dün ha. Dört tane patlıcan yoktu gördün.
Hı hı.
Minemin maşallahı var.
Aa, senin de ablan var Nisa, değil mi?
Ne var ne yok?
Söyle bakayım, benim adım Elif de.
Çok şükür vallahi abla ya. Boş durmaca bol bizde.
Çok uzaklardan geldi onlar.
İşe git, işten gel.
Ay kızım şey sürdüm. Boya sürdüm, güzel olmuş mu? Beğendin mi?
İş yerinde arkadaşımın düğünü vardı.
Ruj da sürdüm.
Bana da sür.
Ay, şimdi yanımda yok ki. Bize geldiğinde sürerim, olur mu?
Burada mıydı? Abiye ben sana hoş geldin. Bak bu hala.
Gel.
Bu hala, halayı öptün mü?
Necip göbek. Bu yaşta bu göbek neci?
Ben de şimdi kahveleri yapacağım. Doydun mu? Ee, ne kadar içtin ki bu sudan? Bak gel, şeker burada Elif.
Taze taze.
Taze taze mi? Taze olduğunu nereden anladın?
Süleyman Usta falan bozuk var. Baba Süleyman Usta ben önce
Buyur canım. Afiyet olsun. Beğendin mi? Ama onu geri koyma. Onu sadece sen ye. Buraya koy. Bitir ama onu. Hadi ben kahveyi yapıp geliyorum. Tamam mı?
Daha geri vermesi lazım. Üzerinden düşürmesi lazım.
Şu ayağa bak ya.
Ben zamanında çok yedim ya. Şimdi
Ceren yiyecek mi? Bak kafası
Ceren.
Ya Nisa ya.
Ben oraya dedim bakacağım.
Nisa beni öldürüyor ya.
Ben de onu çok seviyorum.
Gidiyor gidiyor.
Efendim canım. Ee?
Ahmet, ha Ahmet zannettim.
Ha, aman çok çirkinsin.
Çirkin al bakayım. Çirkin al bakayım.
Ay çok çirkinsin.
Allah.
on beş sene
Al Ahmet burada var. Kedi şeylerini ben alıyorum. Ben bunu Al Ahmet kedi. Ya hepsi kedi. Bizim adımız
Domatesi çok güzel olur bu fasulye.
Şimdi bunu Cennet teyze mi ekmiş?
Ben bu he.
Yok, o komşulardan almış.
Ben bunu hiç öyle bir turşu yapardım. Şimdi kavurmasını yemedim. Getiriyor.
Şöyle olsa da alsak yani. Daha yüz liradan yüz yirmi liradan aşağı düşmedi burada fasulye. E çocuklara dedim fasulye al.
Turşu kaldı mı? Çıkar çık bence.
Çıkar bence daha. Onları çıkarttılar Ahmet. Hı? Sizin birleştirdiğiniz iki parça bir bizimkine var. <laughs> Ne bisikleti?
Tabak verebilir misin bana? Nisa sen bunu yersin gel.
Hadi ekmek yiyorsun gene. Hayır.
Bu ekmeksiz güzel olur.
Verir misin?
Şunu oraya alın.
Elif. Elif. Kedilerimi görmeye gelecek misin? Ne zaman?
Kuyrukluydu bir de. Kuyruğu da kocamandı.
La yapalım.
Aç ağzını.
Bence dedik ki annem gile Fatih falan da gidelim. Hadi gidelim.
Durur musun dedik.
Hadi. Git ışığı kapat. Kapat hadi.
Tamam. Al çek.
Dayıoğlu, iyi ki doğdun.
Evet.
Bak o da teyzemin.
Işığı
Ne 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 ne.
C halam daha güzel. C halam daha güzel. Anne C halam daha güzel. Ben C halam gider
Tamam size üfleyeceğiz. Gelin. Size de
Tamam geliyorum.
Dakikası.
Aferin.
Şu üstündeki
İyi ki doğdun Elif.
Evet. Ben de.
Gel, gel oğlum yanıma dur, sen de kendi pastanı al.
Ha sen ama dikkatli.
Efendim baba.
Nisa.
Pasta getirecek.
Nasıl geliyor?
on birde.
Tam çekil. Tamam.
Ya gülemem ben, güldüm.
Gülemem.
Teşekkür ederim.
Memnun Hanım görüşürüz.
Görüşürüz Mustafa.
Biz de köyümüze gidiyoruz, evimize şimdi.
Allah rahatlık versin.
Neşe. Anne. Neşe.
Neşe.
Arkadaşlar şuradaki detayı görüyor musunuz? Cennet teyzegilin getirdiği Mersin'deki kabak. Onu bir gün yapacağım ama o zamana kadar dekor olarak orada duracak. Ee, bu arada bugün e, yulaf lapası yapmadım da şöyle yoğurt üstü meyve koydum. Birazcık e, yulaf koydum. Sonra üstüne Hindistan cevizi yağı döktüm ki aromatik olsun. Şimdi soğuk soğuk bunu yiyeceğim. Ee, uyanır uyanmaz bir adet dev bulaşığım vardı. Bulaşığımı yıkadım. O yüzden böyle sıcak bir şeyler değil de soğuk bir şeyler yemek istedim. Bunu yaptım. O sırada bizimkiler salonu mahvetmek üzere. Ama olsun. Canları sağ olsun.
Arkadaşlar ben şimdi hazırlandım, yani hazırlandım dedim, bir gömlek giydim. Ee, daha demin Instagram'da bir hikaye paylaştım. Böyle yakın arkadaşlarının buluştuktan sonraki hayat enerjisi dolmasıyla ilgili falan. Ee, şimdi arkadaşıma gidiyorum kahve içmeye evine. Ee, uzun zamandır görüşmüyorduk, o yüzden çok özledim. Hasret gidermece ve bol enerji toplamaca. Arkadaşlar biz yine denize gidiyoruz. Tabii ki de şapkamı da yanıma aldım. Motorla gideceğimiz için kask taktım.
Oğlum araba zannettim.
Biz yine geldik ama bugün aşırı dalga var. Bilmiyorum çok durabilir miyiz? Arkadaşlar biz denizde gerçekten çok durmadık. Çok dalga vardı. Ee, geldik, duş aldık. Şimdi de kendime krem şantiden dondurma yaptım ama geçenki yaptığım kıvamı yakalayamadım. Hatta tadı da yakalayamadım. Tam o demiştim ya, malum markaların işte McDonald's ve Burger King'in külah dondurması gibi olmuştu. Şu an neden olmadığını hiç anlamıyorum. Aynı şekilde yaptım. Herhalde orada bir trik yapmışım ama bulamıyorum. Aklıma gelmiyor.
Arkadaşlar bugünkü yulafım gerçekten önceki tüm yulafları unutturur cinsten. Tadı çok güzel oldu. Ki sütle yapmama rağmen yulafı su, kakaoyla pişiriyorum. Sonrasında Hindistan cevizi yağı ekliyorum. Ee, ama karıştırmıyorum. Sadece üstüne böyle ekledim. Sonra e, fındık ezmesi, sonra da fındıkları ekledim ve tadı gerçekten çok güzel. Hiç şeker yok. Tadı hani böyle çok tatlı değil ama lezzetli. Eğer tatlı isterseniz de bal veya da pekmez veya da tatlandırıcı başka bir şey. Ben elma şekeri kullanıyordum tatlandırıcı. Ee, bir zamanlar bunun şeyiyken, popüler olduğu zamanlar. Çok eskiler. Yani iki bin on altılar, iki bin on yedilerden bahsediyorum. O zamanlar elma şekeriyle yapıyordum. Ee, Migros'ta satılıyordu o. Acaba hala var mı bilmiyorum. Ee, bu arada bunu yerken de kendimce ders çalışacağım. Bakalım. Yeni vlogumu yayınladım arkadaşlar. Bu arada videolarıma yorum gelmiyor. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Hatta abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Şimdi annemgile gidiyorum. Ee, ablam bir ip. Arkadaşlar iki tane bebek aldım. Gerçek anlamda bebek. Yani bir bebeğim olsa böyle olurdu. Yenilerde şekerliğim kırılmıştı. O yüzden bir şekerlik arayışına girmiştim ki buldum. Bu arada en son sedefli olarak e, kupa almıştım ve kırılmıştı ya. O yüzden bunlara o kadar da bakmayacağım. Yani insanın kendi gözü bile değebiliyor. O kadar beğendim. Ama çaktırmamam lazım. Çaktırırsam nazar değer çünkü.
Ev taşıyor, hiç gerek yok, ütü ben istemiyorum.
Artık
Ahmet'le Rıza'yı ara dedi. Tamam yat yat hadi.
Sen balık köpeğini gördün.